Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox My Singing Brainrot oynuyoruz. Ee, ben biraz kasmıştım ama sizinle beraber devam edeceğim. Böyle bir diziliş yaptım. Bakın. Burada yum- yumurtalarım var. Bu yumurtalardan çıkardım bütün brainrotları.
Chimpanzini bananini.
Ya oğlum bir sus sana.
Tra
Bir dakika.
Chimpanzini bananini.
Tamam. Evet. Bu yumurtaları da açmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bunlar bana para veriyor.
Chimpanzini bananini.
Zaten parasına göre diziliş yaptım bakın. Şuraya gelelim. Gözüküyor. Tung Tung Sahur biri veriyormuş. Alalım hepsini şöyle.
Chimpanzini bananini.
Paralar gelsin. Evet, bu yumurtayı açacağım. bir milyonluk yumurta.
Chimpanzini bananini.
Şu an bizim beş milyon beş milyonumuz var. Tamam. İlk önce elli binliği açayım. Hadi bakalım. Ya bir tek Bombardiro Krokodili yok, onu da çıkarmak istiyorum.
Chimpanzini bananini.
Ya da daha varmış. Hadi. Tamam, çok iyi. Bır bır patapim çıktı. Saniyeliğine yüz bir mi veriyor?
Chimpanzini bananini.
Evet arkadaşlar bakın buradan. Tung Tung Sahur bir dolar saniyeliğine.
Chimpanzini bananini.
Böyle Cappuccino Assassino üç. En fazla bır bır patapim doksan veriyor. Çok iyi. Tamam. Şöyle toplayalım. İki tane ada var. Burası Çayır Adası. Ben biraz büyüttüm alanı bu arada. Burası Çayır Adası. Şimdi Çöl Adası'na gidelim. Çöl Adası'nda daha değişik, daha pahalı, bir de daha çok para veren brain rotlar var. Bakın mesela.
Don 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 Satu.
Orangutini Ananasini var. Bunun adını unuttum ya. Bu var işte. Evet, yumurtalarımıza gelirsek yüz yetmiş beş binlik var. beş milyonluk falan yok mu ya? Neyse alalım bunu. Bunlar zaten ucuz şu an bana göre.
Don Satu.
Evet. Kaç? otuz milyon mu? otuz bindir o. Oha, otuz milyon. otuz milyonluk iyiymiş de otuz milyon bayağı kasmam gerekecek ya. Burada en fazla ne varıyor? Veriyor.
Don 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 Satu.
Dur şöyle bakalım.
En fazla orangutan anasını veriyormuş, tamam. Geri dönelim biz.
Los tralaleritos dicen tralala.
bir milyon hazır çayır adasında. Evet, geldik. Bu arada da bu arada alanınızı böyle büyütebiliyorsunuz.
Chimpanzini bananini.
beş yüz istiyor. Şu an ben çok ilerlediğim için on iki bin istiyor. Bir de şöyle brain rotlarınızı taşıyabiliyorsunuz çekiçle. Bır bır patapim böyle alıyorum ben.
Chimpanzini bananini.
Toplayalım. E şu beş yüzlük yumurtalar gelmesin artık ya. Vallahi. bin sekiz yüz elli elmasımız var.
Chimpanzini bananini.
Şu e, Lirillerle bir de bır bır patapim efsane.
Chimpanzini bananini.
Efsanevi adamlara bakalım ya. Bakalım. Adam da dizmiş benim gibi.
Lirili boneca.
Evet. Bombardiro Crocodilo var adamda.
Chimpanzini bananini.
Bu ne? Farklı adalar. Uzaya gidebilirsem uzaya gideceğim.
Chimpanzini bananini.
Alalım. Bir tane beş yüzlük alayım ya. Bu ne? Elmas. Tamam hadi elmas tung tung sahurumuz falan da olsun.
Chimpanzini bananini.
Ne çıkacaksa şuraya koyalım. otuz milyon toplamamız lazım. otuz milyonla ne çıkar acaba ya? E, bir milyonluk falan yok mu ya? Açalım şunları. Elmas cappuccino assassino çıktı. Bunları tabii ki taşıyacağım buraya. Evet, Cappuccino Assassino. Cappuccino Assassino sırası nerede? Burada. Evet, buraya koyduk Cappuccino Assassino'muzu.
Chimpanzini bananini.
Bunu da buraya koyalım.
Boneca.
Koyduk. Tamam. Güzel oldu şu an.
Chimpanzini bananini.
La gitsene. Çöl adasına gideceğim. Tekrar. Bu arada bu beş milyon istiyor.
Boneca.
Uzay. Ama yirmi beş seviye gerekli diyor.
Chimpanzini bananini.
Neyse.
Evet. Buradan ben yumurta alacağım. bir milyonluk aldım. Çok güzel bir şey çıkacağını sanmıyorum ama bir milyonluk alalım.
Tirilikalika, tirilikalako.
Evet. Bazılarını satmayı düşünüyorum ya. on binlik var. Hadi bir tane de bundan alalım. Ama şu an beş milyonluk gelse alamam.
Los tralaleritos dicen
Dur şunları toplayayım mı? Bu ne? yüz yetmiş beş bin. dört milyon. Oy alalım. Oy bu iyiymiş he. Bak tam aradığımdan. En sevdiğim tam aradığımdan. Bunun bir saati var, tamam. Evet. Şu Çayır Adası'na geri dönelim de. Mağazaya bakalım bir de. Bu ne? yüz bin ücretsiz. Alalım. Ha, bunu almamız lazım. Tamam, anladım. Evet, yirmi beş binliği de alalım. Ne çıksın? Bırı bırı patapim istiyorum. Bombardiro Krokodilo daha çok veriyordur muhtemelen. Çünkü o en nadiri galiba.
Chimpanzini bananini.
Baksana. Tahmin edeyim mi bunları? Edemiyorum ki bunlar ne oldu? Bu balerina cappuccino'dur. Bu ne? elli bin. Alayım.
Chimpanzini bananini.
Ama şu an alayım diyorum da paramız bitiyor. bir milyonluk gelse falan ne yapacağım? Şuradan toplayalım da. Oh. Tamam.
Chimpanzini bananini.
Ben bir de şey arazimi büyüttüm ya. Tamam, güzel oldu.
Chimpanzini bananini.
Adama oğlum onlar ne? Bir dakika.
Brr, ese patipum.
Oğlum bunlar ne lan?
Don, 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 satur.
Oha.
Frigo camelo, buffo fardello.
Frigo kamerada mı var? Lan adam beni attı ya. Oğlum nereye geldim ben? Burası kimin adası kardeşim? Bir dakika, benim adam nerede? Şura. Değil mi? Evet. Ya bana şey gelmiyor ya. Bir milyonluk falan niye gelmiyor hiç? Adamlara geliyor.
Chimpanzini bananini.
Bir tane geldi. Bir dört milyonluk geldi. Şunu da alalım. Buna daha çok para olsun. Aa, bir tanesi açılacak şimdi.
Chimpanzini bananini.
Evet.
Bakalım ne çıkıyor. Bu bilinmeyen bir şey çıksın ya. Liril çıktı. Neyse şunu alalım da.
Bananini.
Şunu taşıyalım hemen şuraya. Liril sırasına taşıdık bunu. Evet.
Chimpanzini bananini.
Kaç seviyeyim şu an? Hala on yediyim. Çöl adasında elli üç bin, elli dört, elli beş bin liramız hazırmış. Dolarımız. Gelelim bakalım. Evet. Burada güzel yumurtalar. bir milyonluk var. Alalım. bir milyonumuz yok ki. Hayır hayır açmak istemiyorum. Robux vermeyeceğim. Ne çıkıyor? Yeni bir şey çıkmadı galiba, evet. Ama orangutan anasını iyi oldu. Şunu almayacağım buraya. Bunlar ne bakayım? Bunlar bildiğimiz şeyler zaten. Şurada ne var? Bir gideyim. Koş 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 koş. Evet. Brain rotlarını sat diyor. Adaya. Bu ne? Mutasyon. Brain rot muta mutantlaştır. Bu ne? Eşya mağazası. Boombox ne arıyor? Boombox ne işe yarıyor? Bir tane alalım üç yüz binlik de. Boombox ne işe yarıyor? Uçuyoruz mu? Aa, anlamadım ki. Gidelim. Nerede bizim yerimiz ya? Biz çöl adasındayız, doğru. Bura benim değil mi? Evet. Ne yapıyor ya? Bakayım. Bir dakika, ben bunu buraya koymayacağım. Ben bunu çayır adasına koyacağım. Çayır adasına geldik. Bu ne oğlum? Daha çok mu para veriyor? Bu ne? Buraya mı koyacağız? O.
Chimpanzini bananini.
Ne diyor ya? Koyduk. Bunu hızlı mı açıyor? Hızlı açıyor galiba. Neyse, anlamadım da. Neyse. Şu, şu paraları toplayalım da. İnşallah bir milyonluk gelir ya. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun ve bay bay.